Garip bir oyun oynuyoruz. Evet, oyuna daha ben yeni başladım yani. Çok fazla bildiğim bir şey yok. Bir iki kez oynadım, biraz öğrendim ama o da <coughs> pardon. <coughs> Pardon. <coughs> Yıldız Savaşları. Oyunda işte bir şey seçiyorsunuz, onun hakkındaki soruları bulmaya çalışıyorsunuz. Tarafınız yaşam nere? Hayır. Bir yüzük tabii ki de. Hiç bilmiyorum, kafadan salladım. Şaka şaka. Tabii ki de biliyorum. Kız yanlış cevabı verdi. <laughs> Bir yüzük verildi yani, onun elinde yüzük vardı yani. Nereye gittiler onlar? Açıl kapı, açıl. Açıl susam açıl. Süper kahraman çocukken hangi kasabada yaşıyordu? Hiçbir fikrim yok. Ben ortada dururum. Hangi yere gidersem artık en ortadayım. Burada duruyorum. Nereye gittim? Buraya gittim. Bakalım. Lütfen doğru. Lan nasıl ama ben yukarıda duruyorum ya. Ben imkansız. Şimdi bu turu mu bekleyeceğim? Neyse biraz da izleriz abi. Siz de bekleyin. Şaka şaka, hemen ikinci turu. Wow. <laughs> Hiç kimse yanlış tarafı seçmedi. Hangisi doğru? Doğru cevap burası. Nasıl? Aa, Doors. Sike öldü. Çocuk hile yaptı lan. Oradan tırmandı. Ha tamam, geçemem. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. İyi iki saat size kese kese. Yani kaybetmedim, kazanmadım da ortada hiçbir şey yapmadım ve de. Markalar, markalar. Tıklıyorum ama bir şey. Brookhaven, Brookhaven. Hiçbir alakam yok Brookhaven'la. 1-0. Neyse ne. Hangisi seçildi acaba? Ne yapıyor? Hangi hiçbir şey anlamadım. Martaligorg beni takip et. Ne yapayım? Bence burasıdır ama. Hadi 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 hadi. Yukarıdayım.
Ben ölmedim. Yukarıda neden dummy var? Ölmedim de ölmedim. Hayatta da kaldım. Ölmedim de ölmedim. Hayatta kaldım. Acaba şu an ne oluyor? <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum bu şeyden. Ben aşağı inmem. Ölmek istemiyorum. Orası neresi? Hiçbir fikrim yok. Yok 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 yok. Acaba şu an ne oluyor? Dışarısı böyle mi? Hiç fark etmemiştim. Acaba şu an neredeler? Şu an her şeyi görüyorum. Ha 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 ha. Ama ben orada hayatta kaldım ya. Haksızlık bu. Orada hayatta kaldım bildiğin. Lan hala buradayım. Arkadaşlar şu anda hiçbir şey anlamadım. Şurayı nasıl geçeceğim? Herkes ben de hayvan. Ya, tarihle hiçbir bilgim yok. Hayvanlarda da hiçbiriyle hiçbir bilgim yok. Ben bu oyundan %0 bir şey. Ha, beni takip ettiğin ne yapıyorsun? Bu ne yapıyorsun? Bunu biliyoruz, ne yapıyorsun? Çünkü az önce çıktı ve de onda yukarıya tırmanarak turun sonuna kadar hayatta kaldım. <laughs> Şimdi tekrar yukarıya tırmanayım. Beni takip etmiş. Heh. Çok komik olurdu he. Du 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 dum. Dun cun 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 cun. Cunu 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 cun cun cun. Bakalım. Ne yapıyor? Ha dur, ne yapıyorsun değil, ne yapıyorsun değil. Beni takip et bu sefer, beni takip et. Çünkü mavi. Ne yap? Hayır, beni takip et. Pet. Beni takip et. Ne nasıl? Şimdi yine bekleyeceğiz değil mi? Ama o kırmızıydı ya. Neyse hadi bekleyelim. Hepsi bir anda ölürmüş. İzliyoruz.
Ef! %0 bir bilgim var. O sırada biz de oyun oynayalım. Buradan ta oraya kadar zıplayarak gitmece hadi. Koşun. Koş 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 koş. Ama şu çizgide ne? Bu çizgiye geçmek yok. Şu anda evet ben giderken ittiriliyorum. Tam ikinci soruda nasıl ölürüm ya ben? Haydi. Bu soruda mılar? Ben yoksa baştaydım da sona mı gidiyorum? Üf. Hiçbir şey anlamadım. Sondaydım başa mı gidiyordum? Baştaydım sona mı gidiyordum? Koş, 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 koş. Ve de challenge'ımız bitti. Şimdi tekrar bekleyelim. Tekrar buraya geldik. Adamlar son soruda hepsi öldü. Son soruda hem de ya. Aga be. Aa, ben neden buradayım? Aa, ben de böyle gidelim. 2, 1. Ben hiçbir şey seçemiyorum. Dilleri seçemiyorum. Video Games. Ah. Neden bir şey seçemiyorum? Hiçbir şey anlamadım. Heh, ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Biliyorum. Ne yapıyorum? Mertoligork. Mertoligork. Aa, burada. Mertaligork. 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 Ne yapıyorsun? Doğru cevap. Şimdi ikincide de ne yapıyorsun seçeceğiz. Artık Mertaligork varsa ne yapıyorsun? Hep ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni takip ettiğin ne yapıyorsun? Çünkü bunu az önce yaptılar. Benim hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Zolay gelsin. Zolay gelsin. Top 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 yes yes yes. Burst top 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 yes yes yes. Şurada Bıştı abi geldi. Benim de Bıştı diyem geldi. 3. <laughs> Çok basit. Hepsi ne yapıyorsun? Bıştı top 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 yes yes yes. Bıştı top top bıştı top top yes bıştı bıştı top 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 top. Baş koymuşum Türkiye'm, baş koymuşum Türkiye'm. Türk bayrağı. En iyi Türk bayrağı. Evet.
Thank you. Hiçbir şey. Hangisine gideceğim? Hangisine gideceğim? Git git şuna git. Yanlışa mı gittim ya? F. Uy! Uy, TNT TNT TNT. Git git şuna. Ya biz de ölseydik? Buraya kadar geldin. Şimdi eğlenceli bir şey zamanı. Boyutumu değiştir. Küçük ol, büyük ol. Küçük ol. Büyük ol. Portekiz. Portekiz çok basit ya. Portekiz bu. İtalyan. Hayır, Portekiz. Portekiz. Portekiz yani. Çok basitti. En az oyuncu birdir. Hayır. Hayır. Evet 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 evet. Dur lan. Nasıl? Ama bu oyunda yoktu. Ama iki tarafta iki kişilik ya. Ama hile var ya. O kadar da ilerlemiş ama hile var. Bu adam yoktu, sonradan içeriye girdi ya. En az diyor bir de. Çok sinirliyim arkadaşlar. Delireceğim. Yine ben kazanamadım. Bir şeyleri dağıttım. Dun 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 dun. Karikatür, karikatür. Hiçbir bilgim yok. Uzay, uzay. Bilim, bilim. Bilimden de bir bilgim yok. Ben hiçbir şeyi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hangi soru gelecek? Güneş sistemimizde en büyük gezegen nedir? Yazmıyor ki. Yazmıyor ki. Jüpiter. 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 Mersin. Ya Jüpiter. Ama Jüpiter. Ya Jüpiter, gidemiyorum ki Jüpiter. Ama biliyordum ben Jüpiter'di ya. Ben biliyordum zaten. Ama geçemedim. Zıpladım, geçemedim, hile ya.
Chat'e bakmayın arkadaşlar. Chat'e bakmayın. Chat'e bakma bak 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 bakma. Yun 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 yun. 1, 2, 3, 4, 5. Ben yine beklerim arkadaşlar sizin için. Şu ana kadar izlediyseniz muhtemelen like atıp yorum yapıp beğenmişsinizdir ya videoyu. Oo. Ya onları diyene kadar oldu bile. Çok basit. Onları dediğimde hemen oldu. Evet. Video games. Video games. Ülke bayrakları, ülke bayrakları, ülke bayrak. Aa, ben de basabildim. Ben de basabildim. Sonunda basabildim. Arkadaşlar şu benim bakın. Avustralya değil İsviçre. Avustralya bu olmamalı. İsviçre'dir ya bu. Hemen ben şuraya. Hayır İsviçre. Ama İsviçre. Ama İsviçre. Ama İsviçre ya. Ama İsviçre. Ben İsviçre'ye gittim. Ya ama ben İsviçre'ye gittim. İzleyeceğim artık. Videoyu da durduramıyorum. Amerika bu. Amerika değil bu. Yo, Amerika değil. Neyse arkadaşlar, başka bir server. <laughs> Çünkü bu server beni gıcık etti arkadaşlar. Bu serverda belki çok fazla güzel, iyi Türkler vardır. Aynı tura girmişim ben. Benim uk uk uk. Aynen uk diye bir. Aynen aynen uk uk. Aynen uk. Uk. Bir de doğru cevap. Uk diye bir ülkemiz varmış ya. Bakın view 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 view.
Buraya kadar gel. Size belki oyundaymış gibi. Buraya kadar gel. Şimdi eğlenceli bir şey. Sıcak bir taraf seç. Bir taraf seçiyorum. Ben şu tarafı seçtim. Ben şu Jova şeyiyim. Ben şu Jova şeyiyim. Ama hiç kimse yok. Bıraktım gitti. Ben Jova değilim. Jova beni kovalıyor ama bulamıyor. Aa. Ay öldüm ya. Öf. Arkadaşlar öldüm ama en azından o kadar herkes... Evet, hiç kimse var. Koş koş. Hayır. 4 3 2 1 koş. Tvira, Tvira, Tvira. Tarih, tarih. Yemek ya da hangisi? Seçtim rastgele birini. Ah, neyse ne. Tvira. İlerleyen tur. Meksika mı? US Meksika, US. Meksika'dan olması lazım ya. Meksika mıdır? Meksika. Herkes de Meksika. Bir de yanlış cevapmış. Uy, doğru cevap. Geçelim abi. Çok zor cevaptı. Oraya hiç kimse gelmedi. Hiçbir fikir. What cevabı sonra Spain cevabı P Ella. Cevabı hangisi doğru? Cevabı, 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 cevabı. Uy, hepsi gitti. Biz zekiyiz abi, zekiyiz aynen. Cevabı yanlış dedik. Zekiyiz biz. Zekiler <laughs> girelim. Vegan, vegan, vegan. Vegan, vegan. Çok basitti bu ya. Vegan. Neyse ben yine de şuraya bir tırmanayım da. Vegan. <laughs> Uy, doğru cevapmış. No, no, yes, yes. Biz zekileriz abi. Popüler Japon. <laughs> Sushi, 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 sushi.
Herkes beni gördü, benden çaldı ya. Herkes ben söz dedim. Buraya kadar geldin he. Şimdi eğlenceli bir şey zamanı. Ne yapayım? Sıcak patates bombayı tutma. Dur bu taraf. Bu taraf. Bir taraf seç. Kaç kaç kaç. Hayır, öleceğim o. Şu Duran, al sen Duran'ı. Al sen Duran. Duran al sen. Ta. Duran öldü. Ya doğru cevap. <laughs> Duran, Duran az daha ben ölecektim. En fazla oyuncuya sahip olandır. Dur, herkes burada dursun. Heh. Yanlış taraf, yanlış taraf. Ha. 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 Pink a color. Nasıl? Ay, hiç kimse kazanamadı. Ama pink, pink diyor. Pink a color. Pink, pink de o. Ha, purple mıydı? Arkadaşlar, yine bunlar kazandı. Bu tur ben kazanacağım. Ben kazan. İnternet. Ha, Pokemon, Pokemon. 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 Ya ben sporları bilirim, evet. Basketbol, futbol, her şeyi bilirim sporlar hakkında. Ah, tamam, verdim spora. Hayır. İkisi de ölsün. Nam, nam. Hmm.
Koltuğa tırmanan ölecek. Kesin koltuğa tırmanan ölecek. Öldü koltuğa tırmanan ya. Ölmeli. Çok basit bu. 6. 6 ya. Onları kandırıyor muyum? Evet, kandırdım. Ha. Bu çok basitti ya. Biz okulda 5 kişiyle oynuyoruz. Adamları kandırdım. Aha. Kesin bu videoyu izliyorlar da. 6 dediğimi duydular. Koş. Koş. 3, 2, 1. Video games. Video games. Peter Pan, Peter Pan'daki kötü adam kim? Kaptan kancası, Kaptan Şık, Kaptan kancası ya. Kaptan Şık, Kaptan Şık, Kaptan Şık. Kaptan Şık'tı, Kaptan Şık'tı. <laughs> Siz de nasıl kandınız he? Ha. Adam boşluk. Ay, çok basit zeminle bir şey tırman he. Hadi. Y, K, K, K. Ah. Doğru taraf. Toka mıydı, Vanli miydi?
Vondi. Vondi. Herkes. Ha. Çok basitti ya. Çünkü Toka diye birini aldım. Pumba'ydı ya. Uy. Uy. Tamam, sen öldün. Aa, paylanço gelmiş. Buraya kadar geldin he. Şimdi eğlenceli bir şey zamanı. Ya gezegen adı. Arkadaşlar, bence bu kadar yeter. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.